Arkadaşlar, bugün de öyle biraz öyle farklı kuşlar atağın, olmazsa olmazlardan atağın, bir takım kısaslı atağın, bizim Diyarbakır'ın meşhur şekerlerinden atağın. Bunlar elə bizim kendi beslediğimiz kuşlara nesilleri de yani. Daha önceden bu dişiyi ben sahiplendirmiştim. Arkadaşın yeri olmadığından onlar da taşınacakları için bu takım kuşu da yine öyle bize bıraktılar. üç dört saat zamanı olan uçan, fazla uçan kuş bekleyebilen varsa kendine bunu sahiplensin. üç dört saat uçar. Böyle bunlar öyle bir takım şekeridir. Bir yirmi yirmi beş metresi de sağlamdır. Bu da onun tekidir. Bu da onun erkeğidir. Güzel öyle bir takımdır.
Ama baba kuşları tezgaha sergilesen daha iyidir.
Böyle daha yeni başlamış ya. Maşallah.
Abi bu kuşlar bu akşam saat dokuzda YouTube'da Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında mezata atılacaklar.
Bunlar hep böyle uçan
Yanlış kuş bıraktın, o mezata atılmayacak. Bilgin olsun, o dumanlı ya, o dumanlı da geliyor, o satılmış.
o diğeri. He, onu karıştırdım. Tamam, budur o zaman. Bu da uçan kuştur. Tüydedir. Bu tüyünü bekleyin. Bir nefes verin bunu da öyle. Uçurun abi. Uf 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 uf. Uçurun. Uçurucular bu altı tane özel kuşumuzu kaçırmasınlar. Uçurucu abilerime gelsin. Vay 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 vay. Maşallah maşallah. Abi dünya kuş görsün. Dünya kuş görsün. Bunları böyle bir toparlayayım buraya. Bunlar elə o meşhur kısalsızlar Urfa Bilecik'ten gidip bizzat yerinde alınan elə bir takım da Arap. Vay maşallah. Tamam. Elə bir takım da Arap. Dişi erkekten daha uzun kaçar. Daha metrajlı bir dişidir. Alan kendine bunu uçursun. Alan elə uçuracağı güzel bir takım kısaslı Arap dediğimiz Araplar. Böyle. Şimdi öyle olmazsa olmaz dedikleri meşhur Aydın abimizin, Aydın Ataman'ın kuşlarının soyundan olmazsa olmazlardan daha önce bir takım çok değerli bir abimiz bize verdi. Biz de bunları verdik bir tane arkadaşa. O da öyle altı tane yakın alıp bize göndermiş. Böyle zaten bu olmazsa olmazları tanıyanlar vardır muhakkak. Elə ben Ankara'dan Aydın Ataman'ın olmazsa olmazlarından isteyen diyenler de varsa bunları da kendine kaçırmasın. Böyle maşallah kuşa bak.
Bunlar da öyle olmazsa olmazlar abim. Olmazsa olmazlar da bu akşam yayında bu şemhilerde. Bunlar part ikidir. Bunlar part ikidir. Diğer kümesimizin zaten YouTube'dan paylaşımını yapmışız. Akşam saat dokuzda Emin Yahşi Canlı Mezat'ta tüm eşi dostu bekliyor. Muhakkak bu efsaneleri kaçırmasınlar diyen maşallah yediği yeme bak alsınlar uçursunlar abi. Uçursunlar.